Like a Hellcat.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> ben videoların girişinde hep böyle yapıyorum ya. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz yine. Yine Brawl Stars. Her zaman Brawl Stars oynamalıyız. Başka oyun önerin bana. Evet. Jeton da yok ki. Büyük oyun oynasam. Hmm, ne oynayayım? Hesaplaşma oynayayım. Tek oynanmaz lan. Çift. Şunu da şöyle yukarı alalım. Evet. Sonra şuna bakalım. Evet. Lan ne oluyor? Al Bibi. Tutturamadım. Şöyle. Şuradan. Şuradan. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ölüyorum ya habibi. Yüreğimde derman yok. Lindarın darın yarın. Ya ben ne yap? Arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Öldüğüm için kusura bakmayın. Çünkü Piper'la bu haritada hiç oynanmıyor. Oynanmaz. Niye oynansın ki ya? Ödül avı oynayalım. Bu arada arkadaşlar yazarsanız aşağıda oynayacağım oyunları yazmayı unutmayın. Daha yazarsanız. Şöyle. Şurada. Oha. Ya bir git kardeşim ya. Rahat rahat gezemiyoruz ya. Ya bir gider misin kardeşim ya? Beni öldürdü ama. Şöyle. Vurdum da bir işe yaramadı. Yürek yedim arkadaşlar. Ultim var ya. Kaçabilirim diye. Aa! Gördünüz mü? Kaçtım. Abi, abi. <laughs> Rosa ne yapıyor lan Rosa? Aa, o! Ben gerçi canıma dikkat etmedim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hop. Hop. Ben ne kadar keriz. Ne kadar mar.
Şöyle vurursam vuramadım. Çok uzağa gitti. Şöyle yaklaş lan. Yaklaş lan. Korkma lan. Şöyle vurdum. Şöyle vurdum. Vuramadım. Yalnız ben niye Piper'la girdim? Amacım neydi, neydi ki benim? Piper'ı ya on beş yapacaktım. Finish quant. Oğlum ben niye reklam yaptım şimdi? <laughs> İki el girdim. Onlar, onların hepsinde yenildim. Evet. Gençler. Biliyorum burada Y B C'yi e, şey yapmış olabilirim. Kopya çekmiş. Evet. Barley ile oynamak istiyorum. Ödül avı oynamak istiyorum. Arkadaşlar bu arada yazarsanız <clears throat> yazarsanız görüntülü mü video çekeyim, görüntüsüz mü video çekeyim? Da görüntümü bilmiyorsunuz ama. Oha, sekiz canım var. sekiz can dünyanın en az canı kesinlikle. Yo oğlum, bir canla kurtulanlar var. Yani. Ben daha geçen Mortis bir canla kurtulduydu. Şöyle. Gel gel, şuradasın. Şuradasın o zaman. Gelin gelin, sizi de öldüreyim şöyle. Oh. Tamam tamam tamam. Bunlar çok gerizekalı çıktı. Ben Crow oynuyor muyum yirmi bir rütbe? Onlar direkt şey yapıyorlar. Yani şey yapıyorlar derken küfür etmek demedim. Ak- aklıma gelmedi. Ya abi internet gitme işte ya bak. Gel gel şuradasın. Şuradasın. Öl. Hain. Piper. <laughs> O da bana sıktı. Uf, ikisini de aldım, çok güzel. <gasps> elli iki canım kalmış. Ha video duruk sandım ha. Öyle üç dakikada bekliyordu.
Video duruk olsaydı bir şey olmazdı ama. Yeniden çekerdim ama. İşte bu! Kazanıyoruz! Yani çok kolaydı. Çok basitti. Şöyle ultimi de attım. İşte bu. Evet, kazandık. Gördüğünüz gibi. Veya görmediğiniz gibi. Şaka yaptım. Herkes görüyor yani. Arkadaşlar bu arada videolarda çok boş yapıyorum. Bunun farkındayım. Bak şimdi Crow'la bir el atayım. Hesaplaşmaya gireyim. Hmm, kaçmazsam yani direkt öldürürler. Ya canım az onu biliyorum da. Şimdi. İşte. Şuradan ulti kas. Şöyle ultimi kasayım. Ultimi kasmam için bana yardım eder misin? Teşekkür ederim. Ama sen de bana vuruyorsun, olmuyor ki. Ama tamam, burada ben oynayamadım. Gerizekalılık yapmış olabilirim ama ama yani şimdi hey. Ha, normalde de öldürüyorlar yani, dalmaz. Şey etmesem bile. Tövbe tövbe, ben niye konuşamıyorum lan? Ya bir git Leon kardeş ya. Ya bir git ya, ben kaçıyorum ya. Şöyle. Vuramadım da. Şöyle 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 şöyle. Gördün mü? Nerede pusmuş oraya? Ben ne bileyim lan. Hain. Oğlum yine eksi altı yedim lan. Dur. Dur. Evet. Gördüğünüz gibi burada da videonun sonuna gelmek istiyorum artık. Hoşça kalın. Bye. Çok bağırdım. Bye arkadaşlar. Bitti mi lan video? Bitmemiş.